Ay babam gelecek şimdi artık yakında. Babam beni görsün istemiyorum. Nerede kaldı bu Noel Baba ya? Nerede kaldı bu Noel Baba abi? Bir saattir bekliyorum kendisini bu soğukta. Görmek istiyorum ama. İnşallah babam gelmez de yakalanmam. Babamdan da gizli gizli evden kaçtım ama olsun yine de. İnşallah babam beni görmez. Evde olmadığımı anlamaz inşallah. Odamda zanneder beni şu anda. Aha orada birisi var sanırım. Aha da geliyor yanıma doğru. Kim bu? Aa! Aa, vallahi de Noel Baba geldi yanıma. Şuna bakar mısın? Selam Noel Baba, nasılsın? Noel Baba sadece öyle bana baktı, güldü, tebessüm etti bana sadece. Noel Baba konuşsana artık. Noel Baba neden konuşmuyorsun benimle acaba? Konuşur musun lütfen? Aa, çok şüphelendim ha. Sadece öyle bana bakıyor şu anda. Konuşmuyor benimle şu anda.
İş iş very Merry Christmas, iş iş very Merry Christmas, arabari okay.
Aa, vallahi de konuştu Noel Baba lan. Vallahi de konuştu. Noel Baba sen Türkçe konuşmasını biliyor musun? Benimle Türkçe konuşabilir misin?
I don't speak Turkish. You are so beautiful. Bir dakika, bir dakika, ne oluyor orada bakayım kızım? Benim baban, arkanı dön. Çabuk arkanı dön dedim sana, ne oluyor?
Baba.
Evet kızım, benim baban. Ne oluyor burada?
Baba baba ben Noel Baba ile tanışıyorum da ne oldu?
Ne? Noel Baba mı? Kızım benim senin baban. Gerçek baban benim. Noel Baba diye bir şey yok.
Baba Noel Baba ile tanışabilir miyim? Onunla Noel kutlayabilir miyim?
Kızım ne dedin sen? Kızım şimdi çabuk benim yanıma geliyorsun, eve gidiyoruz çabuk. Pırıltını falan topla. Noel Baba'ya da görüşürüz de gidiyoruz burada.
Baba lütfen biraz daha kalayım. Biraz daha konuşayım onunla.
Kızım bak beni delirtme. Bak bizim dinimizde böyle bir şey yok Noel Baba diye. Lütfen beni sinirlendirme artık. Hadi eve gidiyoruz, gel çabuk.
Tamam baba.
Nerede kaldı lan bu Noel Baba artık? Delireceğim lan burada. Ağaç oldum bekleye bekleye. Gelsin lan artık da şu an Noel Baba. Benim de babam evde olduğunu bilmiyor zaten. İnşallah benim yanıma gelip de beni aramıyordur şu anda.
Nerede kaldı lan bu Noel Baba artık? Delireceğim burada. Bekleye bekleye ağaç oldum. İş iş very Merry Christmas. İş iş very Merry Christmas. Everybody okay.
Ho ho ho, Merry Christmas.
Santa Claus, do you speak Turkish?
Ho ho ho, no, I speak not Turkish.
Okay. Thank you, man.
You will a gift for me?
No, man. Thank you.
Ho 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 ho. But I give you a gift, man.
Okay, Santa Claus. Okay. You give me my gift.
Bir dakika oğlum, ne oluyor burada? O kim oğlum, o kim, o kim? Kırmızı şapkalı kim? Söyle bana çabuk.
Baba. Baba, baba ne oldu?
Oğlum sen ne işler peşindesin bakayım? Ne işler yapıyorsun sen? Ne işler peşindesin?
Baba. Merry Christmas.
Lan! Oğlum ne duydum senden? Oğlum şu ağzını bir toparla lan önce. Sen ne konuştuğunun farkında mısın?
Evet baba. Noel kutlu olsun. Mutlu Noeller.
Oğlum sen bir yanıma gel bakayım, sana bir şey göstereceğim, çok güzel. Bir hediye aldım senin için. Oğlum sen ne yaptığının farkında mısın lan? Bak beni konuşturtma şimdi şu adamın yanında.
Ne oldu baba, neden vuruyorsun bana ya?
Oğlum inşallah aklın yerine gelmiştir. Hadi eve gidiyoruz oğlum şimdi. Beni sinirlendirme, eve gidiyoruz şimdi. Hadi eve gidiyoruz beraber.